Ayşen. Ayşen dur.
Bana taksi çağır, gideceğim.
Hayır çağırmıyorum, konuşacağız.
Gideceğim Savaş. Hepiniz yalancısınız. Öfke diyorsunuz, gurur diyorsunuz, başka hiçbir şey demiyorsunuz. Ben bu dünyanızı hiç sevmedim.
Ayşen.
Senin ne işin var burada?
Bir dur bakalım Savaş. Ezip geçtiğin, yok saydığın, değer vermediğin kadınlar olarak yan yanayız. Ben olup biten ne varsa hepsini anlattım Ayşen'e.
Neslihan'ın ne yapmaya çalıştığını görmüyor musun Ayşen? Atabey ile annen hakkındaki aşk dedikodularını bulup ortaya çıkaran işte buydu.
Evet doğru. Ben çıkarttım. Seninle olan ilişkime yıllarca emek verdim ben. Annem beni gelini olarak görüyordu ve bunu da söylüyordu. Ama sen Atabey'den intikam almak için Ayşen'i kullanmaya kalktın. Ben sana aşık olduğunu sanıyordum. Ayşen'e düşmandım. Onun bastığı yerleri kazıp atıyordum. Sonra düşündüm Savaş. Çok düşündüm. Ayşen aslında sadece bir mağdur. Senin öfkenin mağduru. Evet, ben Ayşen'e düşmandım. Ama dürüsttüm. Ayşen'i rakibim, erkeğim elimden alan kadın olarak görüyordum. Seven ve kıskanan bir kadındım sadece. Oysa sen benimle oynadığın gibi Ayşen'le de oynadın. Ayşen sana çiftlik evinde atölyeyi aldı ve senin işin bitti demiştim, hatırlıyor musun? Atölyeyi alamamış ama nostalji serisini çıkarıyor. Artık her şey bitti sanırım Savaş, öyle değil mi? Atabey'le girdiğim bu savaşı zaferle sonuçlandırdın. Ardında iki kadının kırık kalbi, yerle bir olmuş hayalleri, yıkılmış gururu, inançları var ama ne önemi var ki? Tebrik ederim Savaş. Tebrik ederim. Gidelim mi Ayşen?
Ayşen. Ayşen dur.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum. Sadece olanı söylüyorum.
Ayşen'e zarar vermek için buradasın. Onun iyi niyetini kullanıyorsun.
Bunu yapan sensin Savaş. Ben sadece hayatta kalmaya çalışıyorum. Unuttun mu? Beni işten kovmuştun.
Neslihan.
Ha, bu arada tebrik ederim. Hazır fırsat bulmuşken söyleyeyim dedim. Malum pek sık görüşemiyoruz bu aralar.
Neslihan ne saçmalıyorsun sen?
Nostalji serisini çıkarıyorsun ya. Atabey için büyük darbe oldu. Tebrik ederim. Ayşen için de tabii.
Ayşen'den uzak duracaksın. Anlıyor musun beni Neslihan? Ayşen'den uzak duracaksın.
Maalesef Savaş'cığım bu mümkün değil. Beraber çalışıyoruz. Ne oldu Savaş? Çok endişeli görünüyorsun. Kaybetmeye alışık değilsin ama alışsan iyi olur.
Neslihan, benim canımı sıkma. Yoksa bedelini çok ağır ödersin.
Ödedim zaten. Benim için hiçbir şey fark etmez.
Abi, iyi misin?
Ne yapsam olmuyor Süreyya. Ne yapsam Ayşen'e ulaşamıyorum.
Ayşen'i gerçekten çok mu seviyorsun?
Hem de çok.
Abim, madem bu kadar çok seviyordun, neden o zaman bize intikam dedin? Sen bile ne hissettiğini tam bilemezken karşındaki seni nasıl anlasın?
Bak bana. Bak. Ben Fatih için deli oluyorum. Görüyorsun. Kimsenin aklında şüphe var mı? Yok. Evet. Süreyya aşkından delirdi. Ne yapsak da kurtarsak diyorsunuz. Sen de diyorsun, annem de. Ama kimse acaba gerçekten seviyor mu demiyor. Ben aşkımdan deli damgası bile yedim. Umurumda mı? Hayır değil. Abi. Bak, eğer gerçekten seviyorsan ona göre davran. Korkma abi. Sevdiğin için rezil olmaktan, utanmaktan korkma.
Sen hepimizden daha akıllısın. Hatta biraz fazla akıllısın. Hatırlıyor musun babaannem ne derdi? Bu kadar deliliği az akıl idare edemez. Arada sırada abine akıl ver olur mu?
Süreyya nasıl? İyi mi?
İyi. Hepimizden iyi.
Nostalji serisini çıkartmayacağım diyordun. Ne değişti?
Ne o? Akıl veriyordun. Yok battık, zarar ettik, borca girdik. Ayşen'e batmak için geleceğimize riske attın diyordun. Asıl sen söyle bakalım. Ne değişti? Atabey'e mi üzülüyorsun?
Sen ne demek istiyorsun? Nasıl biliyorsan öyle yap Savaş. Her zaman yaptığın gibi.
Tamam beklesinler. Hemen geliyorum.
Ne oldu Savaş?
Cevher dergisinden gelmişler. Röportaj için.
Röportaj vererek ilan ediyorsun yani.
Bunda saklanacak bir şey yok ki. Hem zaten aslında hiçbir şey saklanmıyor değil mi? Sen sakladım sanıyorsun. Kimse görmüyor, kimse bilmiyor sanıyorsun. Sonra bir bakıyorsun. Aslında herkes her şeyi biliyormuş.
Hadi çabuk çabuk ye de bir an önce git kendine yeni giysiler al.
Tebrik ederim Savaş. Nostaljiyi çıkartıyor musun?
Teşekkür ederim Atabey. Evet, tasarımlarını satın aldığım işçiliği ekibim tarafından yapılan nostaljiyi çıkarıyorum.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Yalnız dikkat et, taklitleri çıkmasın. Etraf emek hırsızlarıyla dolu.
Siz de Ayşe'nin aldığı taşlarla eminim mucizeler yaratacaksınız. Ama sanırım biraz geç kaldınız.
Umarım bu hamlen öfkeni biraz olsun dindirmiştir. Ama bundan sonra yaptıklarının bedellerini öderken üzülmezsin umarım.
Öncelikle tekrar teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için Savaş Bey.
Rica ederim. Buyurun başlayalım.
Tamam. Herkesin ve tabii benim de en çok merak ettiğim soruyla başlıyorum. Nostaljiden neden vazgeçip daha sonra bir anda tekrar piyasaya sürmeye karar verdiniz?
Bazen bir tasarım yaparsınız ve çok beğenirsiniz. Büyüsüne kapılıp daha tasarım tamamlanmadan piyasaya sürersiniz. Sonra fark edersiniz ki aslında daha zamana ihtiyacı vardır.
Son bir soru daha. Ama o biraz daha magazinel bir soru olacak. Bu güzel tasarımların ilham kaynağı kim? Yani Savaş Ataman'ın ilham perisi acaba kim? Bu 20. yıl kutlamalarındaki bayan olabilir mi? Peki tamam, anladım. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Akşam görüşmek üzere o zaman.
Tabii ki.
Tamam, hoşça kalın.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba canım.
Merhaba.
Efendim Savaş?
Akşam Cevher dergisinin daveti var.
Tamam.
Hem Süreyya için de iyi olur.
Süreyya akşam davete gider miyiz?
Olur, gideriz.
Tamam Savaş, Süreyya da geliyor. Hoşça kal. Harika.
Davet.
Yemekten sonra hazırlanın, geceye geç kalmak istemiyorum.
Ben gelmek istemiyorum.
Beni kıracak mısın abiciğim? Hı? Yalnız mı bırakacaksın beni? Üstelik böyle önemli bir gecede.
Abicim gerçekten canım istemiyor.
Süreyya, hani yepyeni biri olacağını söylemiştin. Biz de umutlanmıştık. Yani abin haklı. Böyle bir gecede bizi yalnız bırakma.
Anne istemiyorum.
Hadi Süreyya.
Tamam.
Aferin sana. Hadi yemeğini ye, hadi.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Fatih.
Görüşürüz. Sizi gördüğüme gerçekten çok sevindim. Buyurun.
Fatih.
Anne ben gitmek istiyorum.
Hayır, hayır Süreyya. Düzeleceğine söz vermiştin. Gayret et biraz. Bak, Fatih'in Ayşen'le gelmesi sana değil, Savaş'a karşı bir hareket. Öyle değil mi Savaş?
Evet Süreyya, sakın üzerine alınma. Çok komik ve ucuz bir hareket ama bana karşı. Tamam, sakin.
Lütfen, lütfen kızım.
Bu ne demek oluyor Ayşen?
Ne demek?
Fatih'le gelmişsin.
Evet. Ne diyorsun sen Savaş?
Aslında bunu neden yaptığını biliyorum.
Ne güzel. Çok şanslısın. Çünkü ben senin neyi niçin yaptığını bilmiyorum. Anlamıyorum.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Cevher Dergisi yayın hayatına başladığı günden bu yana mücevherleri hayatları haline gelen sizleri bir araya getiriyor. Bu gece yine birlikteyiz. Gecenin onur konuğu olarak davet ettiğimiz, buradaki herkesin bildiği üzere kökleri Osmanlı Sarayı'ndan bu zamana kadar sadekarlık yapan bir ailenin son mensuplarından, bu sanatın duayenlerinden Sayın Ata Katipoğlu'nu bu soylu sanatı bize yeniden ve bir kez daha anlatması için kürsüye davet ediyorum.
Övgüleriniz için teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Uzun uzun konuşup burada sizi fazla sıkmayacağım. En sert taşlarla en ince detayları işleyen bizler, en sert malzemeyi çekip çeviren bizler, acaba kendi sertliğimizi kırabiliyor muyuz? Değer verdiğimiz, işlediğimiz, şekil verdiğimiz taşlar gibi acaba kendimize şekil verebiliyor muyuz?